Merhabalar. Ben ailevi sıkıntılarımdan dolayı sürekli dişlerimi sıkıyordum. Geceleri uykumda bile dişlerimi gıcırdattığımı hissediyordum. Uyanıyordum bazen böyle dişlerimi sıkarak, gıcırdatarak. Çok rahatsızlıklar duyuyordum ve üst çenem alt çeneme artık tamamen kaymış ve inmiş. Bu zamana kadar çok dişçilere gittim ama hiçbir zaman gerçekten bu kadar muazzam dişlere sahip olamadım. Sürekli problem yaşıyordum. Devamlı diş etlerim, damaklarım şişme yapıyordu. Bir gün sabah uyandığımda yüzüm gözüm şiş bir şekilde kalkıyordum. Sürekli antibiyotik kullanmak mecburiyetindeydim. Ağrılarım, acılarım çok fazlaydı. Öyle artık düzgün bir şekilde yemek yiyemez hale gelmiştim. Tanfer Bey'in <laughs> ellerinden öperim, ona minnettarım. O kadar iyi bir doktor ki üstüne <laughs> ben diş hekimi tanımıyorum gerçekten. Benim üst dişlerimi bir hafta içerisinde orijinal dişler gibi çok güzel protezler yaptı bana. Şimdi alt dişlerime implant tedavisi başlayacak. Gerçekten çok mutluyum. Tüm ekibe ve Tanfer Bey'e sonsuz teşekkürler ederim. Hepsine Allah razı olsun.